Alo. Efendim? Yıldırım, yanlışlıkla mı aradın?
Sahile gelir misin?
Anlamadım. Benimle buluşmak mı istiyorsun? Yani sen iyi misin Yıldırım? Gerçekten benimle hem de sahilde buluşmak mı istiyorsun?
Konuşmamız gerek.
Kusura bakma ama bir gizli buluşmayı daha kaldırabileceğimizi hiç zannetmiyorum. Bugün müsait değilim.
Demek gizli bir buluşmayı daha kaldıracak durumda değilsin.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayınız.
Peki. Peki sen gelmezsen ben gelirim.
Ee, ne bakıyorsun suratıma öyle ya? Abim nerede diyorum. Arıyorum arıyorum telefonunu açmıyor.
Ben de bilmiyorum diyorum. Demek sen de bilmiyorsun.
Sen bilmeyeceksin de ben mi bileceğim Allah aşkına? Sen karısı değil misin? Ya sen bana yana yakıla gelip beni barıştır, kocamla yeniden karı koca olacağız demedin mi? Ya hani baştan başlayacaktınız, hani her şey çok güzel olacaktı. Ha? Ne oldu şimdi adamdan hiç haberin yokmuş gibi senin?
Bak Kevser, eğer sen bana bir oyun oynuyorsan...
Bismillah. Ne oyun oynayacağım ya? Ya de bakayım sen. Ne var senin ağzında? Bir huzursuzsun sen. Bir sıkıntın var senin.
Peki ablası, ablası bütün bunlar olurken bir şey yapamadı mı?
Ne ablası?
Ablasıyla birlikte gitmiş, onun yanındaymış.
Abla falan yoktu. Kimsesi yoktu. Masaya uzanırken de, kalkarken de o kızcağız bir başınaydı.
Sen benden bir şey saklıyorsun Ümran. Ya şimdi açık açık söyle.
Kevser Hanım,
Doktor bey, Ümran Hanım da öyle kapıdan uğramıştı.
eve geçin lütfen.
Tamam. Ümran'ı geçirip hemen
Kevser Hanım, eve lütfen.
eve. Ben eve Ümran. Sen de eve. Sonra biz konuşuruz seninle.
Ben, ben gidiyordum.
Bana niye yalan söyledin Ümran? Umay'ın kürtajında sen orada yoktun.
Bak bugün bizim günümüz, tamam mı?
Artık bu kadar rahatsın.
Böyle ayaklarımız kopana kadar gezeceğiz.
Kocan karşında avaz avaz bağırırken koltuğa kurulup bacak bacak üstüne atacak kadar rahatsın. Bu kadar utanmaz. Bu kadar yüzsüz bir kadınsın sen. Gözümün içine baka baka telefonu kapatıp arkana yaslanacak kadar pervasız, alçak bir insansın sen.
Korkacak bir şey kalmadı. Artık bütün maskeni çıkarttın. İşte karşında çırılçıplaksın. İşte gerçek sen. Sen busun değil mi? Elbette busun. Önceden de buydun. İşte gerçek Umay Karay. Seni bunca yıl tutan benim sahip olduklarımdı. Param, gücüm, saygınlığım. Seni tutan sahip olduklarımı elinden kaçırma korkundu. Şimdi elimden hepsini teker teker alıyorsun. Korkulacak bir şey kalmadı. Hı? Artık korkulacak hiçbir şey yok. Değil mi Umay?
Henüz değil Reşat'cığım. Henüz değil. Bunu imzaladığın zaman, işte o zaman karada ölüm yok.
O kadın bana her şeyi anlattı diyorum Ümran. Bana her şeyi anlattı. Sen orada değil misin? Bana söylemiyorsun. Ama bebeğini aldırmadı. Onun hayatını kurtarmak için o iğrenç herife yalvardı, yakardı. Tahammül etti. Niye söylemiyorsun Ümran? Niye anlatmıyorsun? Neden?
Ne, ne olur yeter. Bana, bana bir şey sorma yeter. Sorma.
Ümran niye ağlıyorsun? Bir şey söylemiyorsun. O çocuk doğdu Ümran. Benim çocuğum doğdu Ümran.
Bunu imzalayacaksın ve bu evden ceketini alıp gideceksin. İmzala kurtul. İkimiz için de bu işkenceyi bitir. Zaten başka şansın da yok. Kızım bile artık senin yanında değil. İmzala kurtul ya da magazinde biraz da senin ateşli aşk hikayeni konuşalım. Tek bir imza. Her şeyi bitirecek. Tek bir imza.
Lebriz Hanım, ben gerçekten çok çok mahcubum.
Ee, anlaşıldı. Siz yine gelemiyorsunuz galiba.
Gerçekten çok özür diliyorum.
Ee, Ümran Hanım, mazerete gerek yok. Ee, tamam mı? Ben e, benim de programım değişti. Birkaç gün buralarda olmayacağım. Döndüğüm zaman da sizinle ilgili kararı vermiş olurum. Tamam? Eh be, yeter.
Her şeyi aldın. Sahip olduğum her şeyi aldın.
Merak etme, benden sonra kızının yabancıya gitmeyecek. Zehra Hanım.
Buyurun Umay Hanım.
Reşat Bey'in eşyalarını toplayın. Ne var ne yok her şeyi toplayın. Hadi Zehra Hanım. Elinizi çabuk tutun.